Biz seninle iyi bir ekip olduk. İşte de başarılıyız, evde de.
Ben makarnayla salatayı alıp geliyorum.
Tamam canım. Akif amca, kolay gelsin.
Sağ olun Burak oğlum. Selda'nın bu çiçekleri almış. Ben de gelmişken dikeyim dedim.
Ha, öyle mi ya?
Zaten yerleri hazır. Ondan sonra da bahçeyi sulayacağım.
Ya Akif amca, ben bunları dikerim. Bahçeyi de sularım. Sen git istersen.
Yok Burak oğlum, ben hallederim.
Ya Akif amca, ısrar ediyorum tamam. Ben bunları dikerim. Zaten bak yerini de hazırlamışsın. E benim de canım sıkılıyordu. Bana da terapi olur zaten.
Terapi mi? O ne demek?
Yani toprakla uğraşırken ben de negatif enerjimi atıp kafamı boşaltırım.
Peki Burak oğlum, yapabilirsiniz değil mi? Bunların hemen dikilmesi gerekiyor.
Tabii yaparım ya. Ne var bunları dikmekte? Sen sadece nereye dikecek? Bana göster, ben gerisini hallederim.
Böyle sırayla hepsini dikebilirsin.
Tamam, sen hiç merak etme.
Dedim ben ya. Rezil olacağız şimdi.
O zaman sana kolay gelsin.
İyi günler. Bundan sonra kim gelirse gelsin önce bana haber verin. Oldu mu?
Kimdi o? Az kalsın yakalanıyorduk.
Telaş yapma. Bahçıvan gelmiş.
Ben sana dedim ama huzursuzum diye.
Ya tamam. Çiçek dikmek için uğramış adam. Ama ben yaparım dedim. Gönderdim.
Sen mi dikeceksin?
Ya ne yapayım işte ya. Hemen gitsin diye öyle dedim. Kapıya da biri geldiğinde haber vermesini söyledim. E artık rahatız.
İyi o zaman.
Gonca?
Ne güzel olmuşsun bugün.
Yani diğer günler güzel değil miyim?
Yo, o anlamda demedim ya. Bugün de güzel olmuşsun anlamında söyledim.
Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
Ha. Ee, ne yapalım?
Bilmem ne yapalım.
Ee, şey bir şeyler mi içsek acaba?
Olur ama aynı zamanda bir şeyler yiyebileceğimiz de bir yer olsun da ben biraz acıktım.
Ha, acıktın mı? Şey yapalım o zaman e, bir yere gidelim. Benim bildiğim bir yer var, oraya gidelim.
Ya İstanbul'da mekanları falan da öğrenmiş hemen.
Yok canım, öyle çok değil. Üç beş tane mekan biliyorum yani. Ee, de burası şey bir yer, böyle salaş bir yer. Ben öyle yerleri severim çünkü. Yani böyle şey yaptığım için ben hep e, otelde böyle lüks otellerde çalıştığım için böyle insan salaşlığı falan özlüyor.
Merak ettim şimdi.
İyi tamam, hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Hmm. Ellerine sağlık. Gerçekten elinin lezzeti varmış.
Afiyet olsun. Biz de genetik sanırım. Ben bahçede ilk defa yemek yiyorum ama çok keyifliymiş.
Ben burada ilk defa yemek yemiyorum ama ilk defa bu kadar çok keyif aldım.
Ya sen de ayakkabılarını çıkarsana. Şöyle negatif enerjimizi atalım. Hadi çıkar.
Çiçekleri de dikelim ama Aslı'cığım, olur mu?
Ay evet ya. Onlar da can.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyorum.
Hayır hayır öyle değil. Öyle değil.
Nasıl ya?
Bunu çıkartacaksın, toprağa ekeceğiz. Bak. Şimdi buna bir yer açalım.
Toprağa bastırıyoruz. Yani kökleri toprakla bütünleşmeli biri olmalı.
Peki.
Hadi ver bir tane daha.
Verelim bakalım.
Ben sana şimdi açıyorum toprağım. Burak, nazikçe, sert değil. Ay ne kadar güzel oldular baksana. Mis.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
E şimdi sulayalım.
E tamam ben suyu açıp geleyim o zaman.
Tamam. Hı. Ay. Ama çok sulama, çamur olmasın.
Tamam tamam merak etme.
Suyu görünce nasıl kendilerine geldiler ya. Güneşten bunalmış çiçekler.
Evet ya ama gerçekten çok güzel oldular. Ellerine sağlık. Vallahi on parmağında on marifet.
Ay nasıl suyu emdi görüyor musun?
Hava çok sıcak değil mi ya?
Evet evet. Ya, ya Burak! Burak! Ya Burak yapma!
Gel buraya gel. Kadere bak neden bilmem beni buldu. Alıştırdı kendine gitgide ben oldum. Sökemiyorum içimden kök saldı yüreğime. Zaman durdu, hayat durdu, aşk durdu. Of, kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor. Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor. Kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor.
Şu an seni öpmemek için kendimi çok zor tutuyorum.
Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor.
Üstümün haline bak ya. Ben değiştirip hemen geliyorum.
Onu öpmeye bile kıyamadım. Bu aşk değil de ne?
Kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor. Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor.
Eda. Nihayet çıkabildin odandan.
Babam nerede abi?
Ha, bahçede canım.
Ben mutfaktan bir şeyler alıp odama çıkacağım.
Eda. Bak kahvaltıya da inmedin. Gel babamın yanına gidelim. Konuşun artık, çözün şu olayı.
Hayır abi.
Eda, bu hareketler sana yakışmıyor. Bak biz bir aileyiz. Aile içinde böyle şeyler olmaz. Ben de sana kızıyorum ama hemen barışıyorum.
Ama bu farklı abi. Ben babamı kimseyle paylaşamam.
Eda.
Kızım. Eda'cığım. Artık uzatma olur mu? Bak. Zaten seni üzdüğüm için çok kötü hissediyorum. Dün gece sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Bak sabahtan beri de öyle mutsuzum ki. Hem biliyorsun. Kız çocukları babalarına küs kalmaz değil mi bir tane?
Ben de üzülüyorum baba.
Tamam o zaman prensesim. Hadi ne olur uzatmayalım. Hadi.
Tamam o zaman. O kadından ayrılırsın, olur biter.
Eda. Babamı daha fazla üzme istersen.
Ya bu şartla barışırım. O kadınla ciddi bir ilişkin olabileceğini sanmıyorum. Görmezsin, olur biter.
Eda'cığım bak tamam ben sana söyleyecektim. Ama benim önce emin olmam gerekiyordu. Ve şimdi eminim.
Tamam baba. O kadın da üzsün seni, tamam mı? Annem gibi o da seni üzsün. Ben bundan sonra hiçbir şey söylemiyorum. Sana mutluluklar diliyorum çünkü beni kaybettin.
Eda!
Erdem daha gelmedik mi?
Az kaldı şu an.
E, iki saattir az kaldı diyorsun. Başıma güneş geçti.
Ya ne bileyim ben böyle hava güzel diye yürüyelim dedim ya. Hem şey olur, spor olur o yüzden. Ha, ha işte burası geldik bak bura.
Burası derken?
Burası derken bu köfteci işte. Köfteleri çok lezzetli. De istemediysen başka yere de gidebiliriz.
Yo. Güzelmiş.
Şöyle oturalım o zaman. Ben alıp geleyim. Şey, e, yarım mı yersin, çeyrek mi?
Yarım yarım.
Ne içersin?
Kola.
Tamam ben alıp geliyorum.
Kolay gelsin abi.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi şey soracağım ya, bu o, yarım baklava ne kadar acaba?
yirmi lira abicim.
yirmi lira mı? Abi daha geçen on beş liraydı. Ne çok zam yapıyorsunuz ya.
İstiyor musun abicim? Hazırlayayım mı?
Tamam hazırla abi. Yani kız bir de su istese alacak param yok ya. Düştüğüm hale bak.
Sana da bir köfte atayım mı hocam?
Ha yok hocam yok.
İyi, sen bilirsin. Buyur, afiyet olsun.
Şöyle. Canım.
Aa, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ee, sen yemiyor musun?
Yo ben tokum. Şey e, sabah kahvaltıyı fazla kaçırmışım da acıkmadım daha.
Çok lezzetliymiş gerçekten.
Heh, sevdin mi? Şey, ya böyle salaş yerler de güzel oluyor.
Canım, sen şu iş olayını ne yaptın?
Ha Gonca. O iş olayını şey ya, böyle görüştüğüm birkaç yer var işte. Bakıyorum.
Ya ben bir bizim müdürle konuşsam belki sana uygun bir şey çıkar.
Ya yok müdürle falan görüşmene gerek yok. Hem şey böyle tatil oluyor, bana da iyi oluyor.
Sen bilirsin tabii de aynı yerde çalışsak güzel olmaz mıydı?
Güzel olur. Olur da ben sana bakmaktan çalışamam ki.
Orası kesin. Erdem, iyi misin? Biz bir su alabilir miyiz?
Su, suya gerek yok, gerek yok, suya gerek yok. Şimdi geçecek.
İyi misin?
Ha bak iyiyim, bak gördün mü? İyiyim. Suya gerek yok ya.
İyi bari.
Yok ben tokum, buraya kadar doluyum böyle.
Baba, ben soğuk bir şeyler içeceğim. Sen de içer misin?
Yok oğlum sağ ol.
Baba üzme kendini bu kadar.
Bilmiyorum Volkan. Eda aramıza ciddi bir duvar ördü. Bana iyice sinirlenip yanlış bir şey yapmasından korkuyorum. Tehlikeli yaşlar bunlar. Geçmişte yaşadıklarımızı da biliyorsun.
Fazla abartıyorsun. Geçmişte yaşananlar geçmişte kaldı. Ayrıca Eda iyi. Şımarıyor sadece.
Seninle kurduğum iletişimi Eda'yla kuramıyorum. Çok zorlanıyorum. Ya acaba Cansu'yu mu arasak? Gelse konuşsa, akıl verse falan ha?
Cansu mu? Baba Cansu da Eda ile aynı kafada. Onunla konuşacağına destek olur.
Sen de konuştun olmadı. Peki ne yapacağız?
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Efendim?
Aslı, iyi misin?
İyiyim.
Ya ben seni merak ettim. Dün bir sıkıntı yaşanmadı değil mi?
Yok yaşanmadı. Ya, dün işe elimde olamayan sebepler yüzünden gelemedim. Kusura bakma.
Onunla alakası yok. Ben gerçekten seni merak ettim. Bu yüzden aradım.
İyiyim. Sen nasılsın?
He işte. Eda ile uğraşıyorum.
Ne oldu? Eda'ya bir şey mi oldu?
Eda iyi. Eda iyi de bizi üzüyor işte.
Eda mı? Peki sorun nedir? Yani özel değilse.
Ailevi meseleler.
Peki yardım edebileceğim bir şey varsa eğer seve seve.
Ya aslında ben biraz da seni o yüzden aradım. Eda'nın morali çok bozuk. Bu yüzden hiç mantıklı düşünemiyor. Seninle konuşmak ona iyi gelebilir.
E, tamam tabii ki. Çok üzüldüm. Yani umarım bir yardımım dokunur.
Ee, sen müsait misin? Neredeysen seni gelip alabilirim.
Evet ben evden yeni çıktım. Yani sen nerelerdeysen oraya yakın bir yere gelebilirim. Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok bekletmedim değil mi?
Yok ben de yeni gelmiştim zaten.
Aslı, geldiğin için teşekkürler. Eda seni gördüğünde çok şaşıracak.
Haberi yok mu? Sürpriz mi olacak?
Evet. Umarım bu ona iyi gelecektir.
Durum o kadar ciddi yani.
Bayağı ciddi. O zaten sana anlatacaktır. Yani onun anlatması daha sağlıklı olur. Ben şimdi anlatırsam Eda'nın saçmaladığını falan düşüneceksin.
Yani insanlar olayları çok farklı yorumlarlar. Yani sana saçma gelen şey Eda için çok mantıklı olabilir.
Haklısın.
Ben ve babam bazen Eda'yı anlamakta güçlük çekiyoruz. Çok hassas. Üstüne de gidemiyoruz. Ama anlaması gereken bir şey var. Benim ve babamın hayatına müdahale etmemesi gerekiyor.
Haklısınız. Ama demek ki Eda'nın size olan düşkünlüğü buralara kadar geliyor.
Yakın bir zamanda buna sen de şahit oldun.
O da kendince mutlu olmanız için bir şeyler yapmaya çalışıyor ama dozunu ayarlaması lazım.
Biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz ama hiçbir şekilde anlamıyor.
Erdem ben artık eve dönsem iyi olur.
Ya biraz daha kalsan.
Ya ama şimdi abim bugün evde. İyice gözüne batacağım.
Öyle mi diyorsun? Gerçi doğru, sen de haklısın. Git sen evet.
Ya bir dakika. Mısır yemeden gitmem ama.
Mısır mı? Benim aslında canım çok çekmedi ha şu anda mısır.
Ya benim çok çekti gel.
Sıcakta.
Ya bir tane mısır alabilir miyim?
Öyle.
Süt olsun ama.
Abi param yok benim.
Erdem ne oldu?
Ben paramı düşürmüşüm.
Emin misin düşürdüğüne? Çalmış olmasınlar. Çok kolay çalıyorlar. Benimkini nasıl çalmışlardı hatırlasana. Ya sen olmasaydın otele bile dönemezdim.
Canım benim. Ya Gonca kusura bakma şimdi param yok.
Ya olur mu hiç öyle şey? Sen alsana.
Tamam. Ben alayım abi onu. Teşekkür ederim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl döneceksin şimdi eve? Paran yok. Dur ben sana vereyim.
Yok yok ben şurada bankamatikten yol üstünden çekerim ya.
Olur mu hiç öyle şey? Beni seviyorsan al ne olur.
Ya seni seviyorum da. Şey alıyorum ama bir, bir şartla yani bir dahaki buluşmamıza vereceğim.
Tamam tamam verirsin.
Tamam. O zaman al mısırını. Şunu da adam verdi paranın üstü.
Oldu ya.
Olsun şey olmaz.
Şimdi bunu
Gel Aslı'cığım. Eda'nın odası yukarıda.
Tamam, yarın kesin gel ama tamam mı?
Şok olacak şimdi.
Tamam canım, görüşürüz, öpüyorum.
Eda girebilir miyim?
Gel abicim.
İstiyorsan sen geç. Siz kız kıza konuşun. Ben sizi aşağıda bekleyeyim.
Aslı, hoş geldin.
Hoş bulduk Eda'cığım.
Ya bu ne güzel sürpriz. Çok sevindim.
Ya abin aradı beni. Eda'nın morali bozuk deyince ben de seni çok merak ettim.
Evet, yani kötü bir hafta geçirdim. Her şey üst üste geldi.
Üzüldüm canım. Ne oldu peki?
Ya doğum günümde olanları biliyorsun zaten. Tam bir hayal kırıklığıydı. Üstüne de Babamla ilgili bir şey öğrendim. Babamın bir ilişkisi varmış. Ya ve ben çok kötüyüm. Yani babam yıllardır yalnızdı. Onun hayatında sadece ben ve abim vardık. Şimdi böyle olunca...
Babanı başka bir kadınla paylaşmak çok zor değil mi?
Of, sonunda beni anlayan biri çıktı. Evet, hem de çok zor.
Ama ne olursa olsun sevdiğimiz insanların mutluluğu için istemediğimiz şeylere katlanmak zorundayız.
Evet, sanırım yaşadığım şey bu. Ama benim buna katlanmaya niyetim yok. Ayrıca konu sadece o da değil. Bir kere babam benden sakladı. Ya ben başka birinden öğrendim. Gerçi o da kim bilmiyorum ama telefonuma resimler atmış.
İnanmıyorum. Biri babanı takip mi etti?
Evet, o da ayrı konu. Ama en kötüsü de birlikte olduğu kişi.
Kim ki? Tanıyorsun herhalde.
Çağla'nın annesi, Elçin teyze. Bak sen az çok Çağla'yı tanıdın artık. Ben şahsen hiç haz etmiyorum. Yani annesinden de öyle. Biliyorum o kadın babamı kullanır. Babamla sırf parası yüzünden birlikte oluyor bile olabilir yani. Ben hiç güvenmiyorum.
Eda'cığım haklı olabilirsin belki ama babam böyle bir şey olsa fark etmez mi?
Fark etmezdi Aslı. Ya babamla abim bu konularda çok saf. Yani yanlış anlama, seni kastetmiyorum. Ama abim senin gibi birini kaçırdığı için saf değil de ne?
Eda'cığım ne olursa olsun sevdiğimiz insanların mutlu olması için onların seçimlerine saygı duymalıyız.
Evet. Ama ben abimle babamın üzüleceğini bile bile böyle bir şeye katlanamam ki. Yani hiç beklemesinler. Şimdi abim seni aradı ya. Yoksa barıştınız mı?
Hayır Eda'cığım.
Of ya, tamam. Ben de öyle şey yapınca. Neyse, hadi gel bahçeye çıkalım.
Tamam.
Aslı'nın konuşması işe yarar değil mi?
En azından moralini düzelteceği kesin. Aslı'yı gördüğünde attığı çığlık buraya kadar geldi.
Çağırınca hemen geldi. Çok iyi bir kız ya.
Tam lafımızın üstüne.
Baba. Tanıştırayım Aslı.
Biz de Aslı'yla tanışıyoruz kızım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne zamandır tanışıyorsunuz? Benim niye haberim yok? Gerçi benim hiçbir şeyden haberim yok zaten.
Kızlar otursanıza.
Efendim bir şey ister misiniz?
Ee, Aslı'cığım aç mısın?
Yok değilim.
Ne içersin?
Ben su alayım.
Çok güzel ev yapımı bir limonatamız var. Tavsiye ederim.
Tamam içeyim.
Ben de bir tane alayım.
Hem sen hepimize getir kızım, tamam?
Ee, ne zaman tanıştınız peki?
Eda'cığım Aslı bizim spor kulübünde çalışmaya başladı.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, ben okullar açılana kadar iş bakıyordum. Volkan da sağ olsun kulüpte iş ayarladı bana.
Ya aşk olsun abi. Niye söylemedin? Ya bilseydim elli kere ziyaretine gitmiştim Aslı'nın.
İşte bu yüzden söylemedim zaten. Sonra kızı rahat bırakmayacaksın.
E, bırakmasın, ne olacak?
Memnun musun işinden?
Evet, çok memnunum. Teşekkürler.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.